Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında The Vanishing of Ethan Carter'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son bu yoldan e, aşağı doğru koşuyorduk. Ee, şuradaki evlere falan bakmıştık. Arkada evler vardı. Bu tünele doğru girecektik. Ee, bakalım tünelde bizi neler bekliyor. Ee, hep beraber sizle beraber göreceğiz bunu. Denizimiz, manzaramız her zamanki güzelliğiyle orada duruyor. Hadi bakalım. Anam ne oldu? Kendine gel, şöyle bir kendine gel. Heh. <clears throat> Hadi bakalım girelim.
I've stepped through too many portals, been present in too many worlds simultaneously.
Birçok portala adım attım.
Bits and pieces of me stay on the other side, waiting. Whenever I return, I bring parts of those worlds back. Do you know what ghosts are? They're sad, evicted things. Memories without home.
Hmm. Demek ki ilk dünya ötesi gittiği dünya bir evren değilmiş burası. Bizim dedektifimizin. Öyle söyledi kendisi. Kuş sesleri, şey sesleri devam ediyor gelmeye. İleride bir ev daha var sanki. Orada, oraya doğru bir gidelim bakalım. Bu yok, ev değilmiş. Neymiş bu? Kulübe mi? Aynen, kulübe gibi bir şey. Oo, bir tünel daha var. Ama kapısı kapalı. Buradan yukarıya çıkılıyor. O zaman şuradan çıkacağız. Buranın kapısı kapalı çünkü. Oo, mağarada bir delik mi var ya? O ne öyle? Ha, bir an delik var sandım orada. İçeriye gireceğiz sandım. Yukarıya doğru çıkmaya başladık. Acaba nereye doğru gidiyoruz?
What do the dead have to say? You'd be surprised by how little they know. The dead can't explain what it means to be dead. They walk down stairs that disappear beneath their feet, headed for some bright blade of memory they'll never reach.
Yine e, dedektifimiz bazı sözlerden bahsetti, ölülerden falan. Şimdi sağda solda bir şey göremiyorum ben. Oo, kilise. Burada bir kilise var ya, oraya doğru iniyoruz galiba. Evet. Kiliseye doğru iniyoruz. Bu arka kapısı kapalı. İçeride hiçbir şey yok gibi. Gibi gibi. Aynen, burası da karanlık. Gidilmiyor. Hmm. Bir şey çıkar diye bekliyordum kiliseden ama çıkmadı. Burada sağda solda bir şey var mı? Yok. Mezarlara bakalım. Mezarlardan da bir şey gelmiyor. Bir görüntü, bir anı. Kolu falan kopmuş zaten. Heykellerin. Eskilikten bir şey yok. Tamam. O zaman yolumuza devam. Tam gaz buradan aşağı. Yardırmaca.
Otmuş. Ben de bir şey sandım. <clears throat> Oha, burada bir şey daha var. Bir ev daha var. Bir ev bulduk. Aha. Bir ev daha bulduk. Oo, içi. Bir dakika ya. Bu eve geldik sanki daha önce. Aynen, buraya, bu eve gelmiştik. Dönüp dolaşıp aynı yere mi geldik? Yes. Aynı yolumuza gelmişiz. O zaman buradan geri çıkalım. Şuradan daha tepeye çıksak, bir şeyler bulsak belki. Etrafa bakınırken bulabiliriz. Oh, bir şey oldu bak.
People come here for many reasons. They want to ask me questions about the future. But I can see the future. So it is the past that interests me. If you want to find my house, you must answer the questions I ask of you.
Anam beni bir yere ışınladı.
Do you take that which you know you will not return? Would you rather be a leaf or a root? Do you love for yourself or for others? Would you prefer anonymity over notoriety?
Habire bir yerlere ışınlanıyoruz ışığı takip ederken.
Do you feel there is vanity in charity? Is cheating truly unfair to others?
Ee, lay lay lay.
Bir kadınla burada tanışmış. Bir cadıymış. Çocuk falan varmış yanlarında.
Ethan, the point of life is not to rock the boat. Just try to get along. Stop living in your head. Do something real. That's what people respond to. Reality.
Annesinin yazdığı şey. Üzgün olduğunu falan. Şimdi burası bir cadının yeriymiş. Ama şimdi biz nereye gideceğiz? Onu çözemedim. Bu Ethan'ın şeyiydi zaten. Tamam. O zaman gidelim ormanın içine doğru. Devam. Ve buradan yukarıya doğru gitsek. Aha bir şey çıktı. Ana. Mezarlık daha galiba. Aynen öyle. Kapıları açık. Daha doğrusu yıkılmış bir tanesinin. Aa. Haç, mala, tuğla yığını. Çalışma düşmüş, kesilmiş. El arabası. Burada da kanlı bir şey var. Yaniyan yıldızı, Ginean Corvi, karga kanadı, karganın ayağı, Nero şekli, cadının ayağı, kırık haç, ölüm yazısı. Klepot için kurban. Oo shit. Bir şeyler bir şeyler var burada. Girip bakacağız mecbur. Çok karanlık ama. Kolu, kolu. Çek. Karga. Karga. Karga, karga, karga. Bir karga mı eksik? Hem. Anladım. Kargayı nereden bulabilirim ki? Heykelli karga. Boya. Kova, fırça, karga leşleri. Boya olarak ayin. Öldürülen karga, açık kesik bıçak, hançer, neşer, jilet. Bilinmiyor.
Bu ne? Yanmış kibritler. Aynen. Dökülmüş yağ, yuvarlak keke, gaz lambası. Lamba yağı, lamba yağı. Okey, o da burada. <clears throat> Kilisenin içinde yok mudur böyle şeyler ya? Kilisenin içinde karanlık ki bulamıyoruz abi hiçbir şey. Kilisenin içinde de bir şey bulunamıyor. Buralarda da yok. Bakmıştık. Enteresan. Karga lazım kolu çekmek için. Ee, lambaya yağ lazım. Oradan neler yapmışlar kuşlara belli değil. <clears throat> O zaman yukarıya doğru ormana gideceğim. Devam edeceğim. Böyle karga marga arayacağız. Bakalım buradan çıkılıyor mu yukarı? Çıkılıyor. Şuradan tepelere bakalım tekrar. Yeni bir şeyler keşfetmek için, bulmak için. Buradan gidilmiyor, onu öğrendik.
Güzel bir kadın nehrin yanında oturuyordu. Bir cadı yaklaştı ve kadının çocuk sahibi olacağını söyledi. Kadın neşeyle ağlamaya başladı. Ama bu neşe korkuya döndü ve kadın ağlamayı durduramadı. Korku üzüntüye döndü. Kadın ağlamaya devam etti. Aylarca ağladı, zor uyudu ta ki çocuk doğana kadar. Ama ağlamak kadını yaşlandırmıştı ve artık güzel değildi. Yeterince büyüdüğünde oğlu cadının evini bulabilmek için dağa tırmandı. Bulunca annesini tekrar güzelleştirebilirim diye. Oh, oh. Cadı çocuğa birçok soru sordu. Cevapları duyduktan sonra cadı oğlan annesine çocuğa hakkında yalan söylediğini söyledi. Çocuk yok oldu ve anne tekrar güzelleşti. Ha, bu az önce en son okuduğumuz notun şeyi. Açıklaması. Cadı ile ilgili olan. Etrafa bir bakmak lazım. Ne var ne yok. Nesin ne değilsin. Değil mi? Da pek bir şey gözükmüyor etrafta. Lan yukarıya doğru da gidilmiyorsa gidiliyormuş. Gidilmiyor. Bu yoldan sağa sola gidilmiyor araştırma için. Ama o geldiğimiz yerde kapı mapı vardı. Belki oraları araştırabilirim. Oralara bir bakabiliriz. <clears throat> Burada bir şey yok. Heh, direkt aşağı atlayalım. Mesela buradan yukarı değil de buraya gidebilirdik. Şuradan bakalım. Ha, orada kapı var. Böyle oyuklar dikkatimi çekiyor. İşte oraya da anahtar lazım falan herhalde. Yukarı çıkıp araştırma yapacağız. O yolda nereye gidiyoruz bakalım.
Yine tekrar bu tepeye çıkıyor. Hani fazla bir seçenek yok. Burada şey yapmak için, bir yerleri aramak için. Bence o kilisenin ilerisine devam edeceğim. Eşya bulmaya, bir şey bulmaya. Kilise burada zaten hemen. <clears throat> Buraların yukarılarına bakmış mıydık? Bakmıştık herhalde. Aynen, hiçbir şey yoktu. Yollar kapalı, oradan gidiş yok. Aynen. O zaman kilisenin arkasından eski yerlere gideceğiz. O evin oralara ve oraların orması, ormanında araştırma yapacağız. Yine bir şeyler çıkması için. Mesela buradan gidiliyor mu? Gidilmiyor. <clears throat> Oraya çıksaydı belki araştırma yapılabilirdi. Hayır, hayır, hayır. Hmm. Buradan da çıkılmıyor. Zaten çıkılmayacak yerlere belli görsellikteki taştan koymuş yosunlu taşlardan. Geldik bu eve. Bu evi araştırmıştık zaten komple. Tekrar bakmaya gerek yok onun için. Ama arkasındaki ormanı inceleyebiliriz. Aa, burada bir şey vardı. Neydi buradaki? Oha, atlayabiliyoruz böyle. Ben ölürüz diye bir şey yapmamıştım. Makas. Bir şey yok. Al bakalım. He, hem buraya hiç gelmemiştik. Bak, gezmiş oluruz.
Kıyıdan yeni bir şey keşfettik. Böylece aşağı atlayarak. Barajın alt kısmındayız çünkü. Evler yukarıda. Burada kapı falan yok mu? Girmemiz için. Hı. Oo, şey de çok güzel yalnız. Ona da bakacağız. Kontrol et. Duvara monte edilmiş dolap. Balta şeklinde renk değişimi. Yangın baltası dolabı. Balta nereye gitti? Aklımızdaki soru. Balta nerede? Parçalanmış içeriden dışarıdan aynen kapıyı kırmış mı baltayla? Çaresiz öfke, aşırı güç. Kırık kapı. Oo, biri öldürülmüş. Aynen. Boğazı delinmiş. Başka yere izi yok, mücadele izi yok. Ka- boğazını kesmiş. Aha, balta. Baltamız da var. İyi iyi. Devrilmiş kalemlik. Dağılmış malzemeler. Kavga esnasında mı oldu acaba? Kalem, kurşun, kalem, makas, mektup açacağı, cetvel. Makas. Hmm, makası almışlar buradan o zaman. Yerine koyduk. Ben basılı tutuyoruz da bir şey olduğu yok ki. Öyle küçük bir alan öyle oluyor sadece. Başka bir şey yok. Baltayı da mı yerine koyacağız?
Buradan bir şey yok. Su da bayağı güzelmiş yalnız ya. Bayağı iyi. Hmm. Orada bir şey daha var sanki. Bir kulübe gibi. Bu ne? Aslan kafası falan var. Mezar. bin dokuz yüz bir. Barajın altındaki bir ev. Artık bina mı, ev mi? Ne olduğu bilinmiyor. Aha, gidemiyor muyuz eve? Niye? Heh, aç. Kilitli mi? Kilitli. Enektar lazım. Şimdi gel de bul bu anahtarı. Etrafta. Şurada mı enektarlar acaba? Enektar kayıp. Oo. Bak alırım bir dal. Neyse arkadaşlar, bölümü fazla uzatmadan bu heyecanlı yerde bitiriyorum. Ee, Vanishing Ethan Carter'a bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve, e, kanala abone olarak bana destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.